Yavaş anam babam hepinize yetecek kadar var.
Kolay gele Feyzo.
Senin Allah'ına kurban kirvem. Geç dayım.
Oo! Lan ne bakıyorsunuz hadi.
Ağam sağ ol.
Hadi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bana bakın lan. Bu sandıklar hemen inecek. La hadi. Hadi.
Ömer ağam. Celal ağam seni konakta bekler. Mesele aceledir. Ağam, Osman ağanın işi tamamdır.
Oğlun Ömer her yanı güzelleştirdi seni ve toprağını kurtardı ama senin geçmişin yakanı bırakmayacak. Yedi yıl bolluk içindeydin, şimdi yedi yıl kıtlık göreceksin. Sen istediğin kadar hakikat ol, kaderin hakikatinden kaçamazsın Celal Ağa.
Baba, ne oldu sana? Bu ne haldir?
Bu soruya sen cevap vereceksin Ömer. Halımız hal mıdır? Yoksa kamburun eşeği gibi eğri midir?
Yine bir şeyler canını sıkmış belli. Ne diyeceksen doğrudan de baba. Lafı dolandırmaya gerek yok.
Ulan lafımı dinleyeyim mi sen ki doğrudan konuşayım senin? Her şeyine müsaade ettim. Bir bildiği vardır dedim, ağalığını yapsın dedim. Lakin sen benim malımı arabaya dağıtırsan, benim paramı çarçur edersen, dost musun düşman mısın sen oğlum?
Nasıl sorudur baba? Ne yapmışım ben sana? Mahsulünü almıyor musun? Paranı kazanmıyor musun? E nice vilayetler bereketsizlikten kırılırken senin toprağın işler. Yaz demez, kış demez, daha ne istersin?
Her bolluğun bir yokluğu da vardır. Öyle değil.
Hepimiz kazanıyoruz baba. Araba da kazanıyor. Şu dumanı tüten ocaklar seni mutlu etmez mi?
Kimin lan bu topraklar? Kazanılan bu para kimin? Söyle kimin?
Senindir.
Öyleyse ben ambarımı dolu görmek isteyem kardeşim. Öyle kafaya göre erzak dağıtmak, yevmiye dağıtmak yok. Benden habersiz çivi bile çakmayacaksın. Ayna değil mi beni?
Bu topraklar senindir baba. Fakat üstünde sadece sen yaşamıyorsun. Biz de varız. Maraba da var. Bizim rızkımız birbirine bağlı. Onlar ne kadar mutlu olursa biz o kadar mutlu oluruz. Bizim alın terimiz de emeğimiz de bir.
Ömer, ben hala ölmedim Ömer. Mühür hala bende. Benden habersiz iş yapmayacaksan o kadar.
Ana, ben gidiyorum.
Oğlum iki lokma bir şey yiyeydin, öyle gideydin işine.
Yok yok ana yok. Ben tokum. Çocuklar yesin de. Atlar beni bekler. Geç gelirsem de beklemeyin beni. Yatın siz.
Oğlum, Ömer Ağa'ya yakınsın diye çok korkarım.
Heh.
Babandan bilirsin ya, ağaya yakın olmak iyi değildir. Işığa yakın olan yanmaya da yakındır. Yanarsın diye çok korkarım.
Ana, Ömer hiç ağa gibi değil ki. Hem aslında ağa gibi hem de bizim gibi. Bak bu topraklar daha önce böyle ağa görmedi ha. Biz alıştık bize tepeden bakanlara. Bizim gibi gülümseyen, bizim gibi seven, bizim gibi bakan bir ağa daha önce buraya gelmedi ki. Bak ondan herkes Ömer diyor da başka bir şey demiyor.
Ömer iyidir de ya babası. Sen yine de işine dört elle sarıl be oğlum. Hepimiz eline bakarız bilirsin.
Ya anacığım, sen tasalanma. Evelallah hiçbir şey olmaz bize. Hadi.
Abi hani bana tarak alacaktın? Saçlarım keçe gibi oldu. Çarşı gelince alacağım dediydin.
Ee, gelmedi ki. Ne yapacağız şimdi? Gelmedi. Buraya yazıyorum. Söz. Gelince alacağım sana. Tamam?
Bana da leblebi tozu alır mısın abi?
Alırım paşam. Alırım paşam. Sana da leblebi tozu alırım. Hem de iki tane alırım.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi hayırlı işler.
Selamünaleyküm çoban emmi.
Aleykümselam Ömer.
Bir bardak fazladan muhabbet çayın var mıdır?
Hoş gelmişsin. Buyur otur.
Eyvallah.
Çay gibi demini almış gelmişsin belli.
Halim bu kadar mı bellidir? Tutsam anlar mısın içimde olan biteni çoban emmi?
Bilemem. Ben bir garip çobanım, nereden bileyim? Lakin akşamın bir vakti insanı yola dökenin dert olduğunu bilirim. Ya kafası karışmıştır ya kalbi. Hele de seninki hangisi?
Kafam başka rüzgarlı, kalbim başka. Ömür dediğin nedir çoban emmi? Göz açıp kapayıncaya kadar yaşadığımız şeylerin toplamı mı?
Bu soruyu yirmi sene evveli sorsaydın derdim ki ömür dediğin sevdiğinin bir çift gözüdür.
Sol yanında taşıdığın bir avuç kalp. O kalpte taşıdığın aşktır.
Ya şimdi? Şimdi ne dersin?
Şimdi yalnızlık derim Ömer. Koskoca bir yalnızlık.
Herkesin bir sevdası var. Benim de sevdam bu topraklar. Hani gece olur da karanlık çökünce herkes sevdiğinin yanına gider ya. Gidip de sevdiğini mum ışığında sevre dalar ya. Ben de buraya gelirim. Bu ayın aydınlattığı bu toprakları, dumanı tüten gaz lambalarının aydınlattığı bu evleri seyrederim. Hepsi bir başka görünür gözüme. İsterim ki daha fazlasını yapayım. İsterim ki herkes mutlu olsun, iyi olsun. Ama
Prangalarım var değil mi? Sen ne kadar istersen iste. Elini kolunu bağlayanlar var. İyi bilirim Ömer. İyi insanların önünde hep bir taş vardır. Ama sen içini serin tut. Senin kalbinde de gözünde de aşk var. Yoksa yapamazdım bunca şeyi.
bize de bu sevdadan başkası ağır kaçar zaten emmi. Belki de benim kaderim budur. Belki de kaderim budur benim.
Belli ki kalbin bir yerden su almaya başlamış senin. Kafan karışmış. Hayır olsun.
Biri var. Rüyalarımdan çıkmaz. Bir mağarada gözümü açarım. Sonra bir ceylan düşer önüme, takip ederim. Kanlı derenin oraya kadar gelir. Derenin içinde bir kız. Girerim suya, çeviririm kızı. Yüzü ay gibi. Sonra bir bebek ağlaması böler rüyamı. Feryat figan eden bir bebek. Kız ellerimden kaybolur birden. Avuçlarımın içinde sadece su kalır. Bir avuç su.
Köyden kimseye benzemiyor mu bu kız?
Benzemez. Peri kızı mıdır? Yoksa bir ahu dilber mi? Bilmem.
İç çayını iç soğutma.